İş sahibinin borçlarına gelmiştik. İş sahibinin en temel borcu ücret ödeme borcudur. Evet, eser sözleşmesinde ücretin önceden kararlaştırılmış olması gerekmez. Ücret önceden kararlaştırılmış olmasa dahi 481. madde hükümleri çerçevesinde değere göre ücret olarak sonradan hesaplanıp ödenebilir. Genel olarak iki tür ücret söz konusudur. Bunlardan biri götürü ücret, bir diğeri ise değere göre ücrettir. Götürü ücret kanunumuzun 480. maddesinde düzenlenmiş. Yani Gamze okuyacak demektir bu.
Hemen okuyorum hocam. Götürü bedel, bedel götürü olarak belirlenmişse yüklenici, eseri o bedelle meydana getirmekle yükümlüdür. Eser öngörülenden fazla emek ve masrafı gerektirmiş olsa bile yüklenici, belirlenen bedelin artırılmasını isteyemez. Ancak başlangıçta öngörülemeyen veya öngörülebilip de taraflarca göz önünde tutulmayan durumlar, taraflarca belirlenen götürü bedel ile eserin yapılmasına engel olur veya son derece güçleştirirse yüklenici, hakimden sözleşmenin yeni koşullara uyarlanmasını isteme, bu mümkün olmadığı veya karşı taraftan beklenemediği takdirde sözleşmeden dönme hakkına sahiptir. Dürüstlük kurallarının gerektirdiği durumlarda yüklenici ancak fesih hakkını kullanabilir. Eser, öngörülenden az emek ve masrafı gerektirmiş olsa bile iş sahibi, belirlenen bedelin tamamını ödemekle yükümlüdür.
Evet arkadaşlar, önce götürü bedelin ne olduğundan bahsedelim. Sonra bunun türlerinden söz ederiz. Şimdi götürü bedel henüz daha iş yapılmadan başlangıçta o iş için ödenecek bedelin taraflarca tespit edilmesi halidir. Mesela bahçenize bir çardak yaptıracaksınız. Bu çardak için yani kullanılan malzeme artı işçilik şeklinde bir bedel belirleyebilirsiniz. O zaman ne olur? İş biter, malzemeler hesaplanır, işçilik ücreti hesaplanır. Bu götürü bir ücret olarak nitelendirilmez. Götürü ücrette siz daha başlangıçtan itibaren bir fiyat belirlersiniz. Örneğin dersiniz ki bu çardak için ben 5000 TL ödeyeceğim. Veyahut da bir gelinlik sipariş edersiniz. İşte bu gelinlik için 8000 lira ödeyeceğim. Veyahut da bir dubleks ev yapılması konusunda anlaşırsınız. İşte bu ev için, inşası için malzeme artı toplam ödeyeceğim rakam 600.000 TL'dir gibi. Şimdi burada gördüğümüz gibi arkadaşlar halk arasındaki deyimiyle şey derler ya, kabala. Yani böyle daha başlangıçtan itibaren işin fiyatını belirleyip işi ona göre yaptırmaktır. Ama tabii bunun farklı farklı türleri var arkadaşlar. Birinci tür toptan götürü bedeldir. Toptan götürü bedel. Buna şey de diyebilirsiniz. Anahtar teslimi götürü bedel. Anahtar teslimi götürü bedel. Burada ücret tek ve sabit bir meblağ olarak kararlaştırılmıştır. Sonradan bunun kural olarak artırılması, değiştirilmesi mümkün değildir. O halde böyle bir tespit edilen böyle bir ücrette yüklenici gidecek olan kullanacağı malzemeleri, bu işten elde edeceği karı ve her şeyi hesaplayıp miktarı ona göre belirlemesi gerekir. Sonradan fiyatların arttığını, malzemelerin fiyatlarının arttığını, enflasyon farkını vesaire isteyemez. Bu tarz götürü bedeller, yani toptan götürü bedel veya anahtar teslimi götürü bedel dediğimiz götürü bedeller daha ziyade küçük kapsamlı inşaat işlerinde veya daha ziyade tamirat, tadilat işlerinde başvurulan bir usuldür. Büyük kapsamlı işlerde bu ücret türü çok tercih edilmez çünkü ciddi riskler barındırır. Öngördüğünüz bedelle ileride gerçekleşecek koşulların birbirini karşılamaması, çok umulmadık sonuçların meydana getirilmesine müsait olduğu için öngörebildiğiniz küçük çaplı işlerde bu ücret türünü daha ziyade tercih edersiniz. Evet, ikinci ücret türü ise global götürü bedeldir. Global götürü bedelde arkadaşlar başlangıçta bir fiyat belirlersiniz. Tabii bu fiyatı belirlerken gerek o işte harcayacağınız emeğin gerekse malzeme unsurlarının dikkate alınması söz konusudur. Bunları dikkate alarak bir fiyat belirlersiniz ama ileride maliyetlerdeki artışı belli bir kriter dahilinde fiyatlara yansıtacağınızı kararlaştırırsınız. Mesela dersiniz ki, tamam, örneğin ben bu işi, bu inşaatı 1 milyon TL bedelle yapacağım ama işin devamı süresince enflasyonda meydana gelecek artışlar fiyatlara yansıtılacaktır. Veyahut da genel olarak inşaat malzemelerinde kullanacağımız inşaat malzemelerindeki malzeme fiyat artışları ortalaması bu kararlaştırdığımız 1 milyon liralık bedele yansıtılacaktır gibi bir tespit yapılır ve ücret böylelikle belirlenmiş olur. Şimdi bu <clears throat> global götürü bedelde arkadaşlar, kamu sektöründeki inşaat sözleşmelerinde kullanılan bir ücret tipidir, bir bedel tipidir ve çoğunlukla burada enflasyon farkları veya malzeme fiyatlarındaki farklar yıllar itibariyle açıklanır ve açıklanan fiyatlar, o artış oranları taraflarca ilk yapılan ihale bedeline yansıtılır. Yani diyelim ki 2019 yılındaki inşaatınız için siz 10 milyon TL bir rakam belirlenmiş. O 2019'da bitirdiğiniz işlerin teslimini yaparken o 2019'a ait fiyat farkları hükümetçe açıklandığında o fiyat farkları da sizin o alacağınız ücrete yansıtılır. O fiyat farklarının yansıtılması hadisesidir bu. Şimdi üçüncü bir sistemde ise arkadaşlar, üçüncü bir modelde ise sabit birim fiyatlı götürü bedel kararlaştırılır. Şimdi burada yine başlangıçta birim fiyatları götürü olarak kararlaştırırsınız. Ancak daha sonra iş yapılıp bitirildikten sonra kullanılan malzemeler artı bunların işçiliği ya doğrudan doğruya veyahut da bazen farazi olarak hesaplanır ve işin teslim tarihindeki sabit birim fiyatlar üzerinden fiyatlandırma yapılır. Şimdi arkadaşlar Bayındırlık, eski adı Bayındırlık İşleri Genel Şartnamesi, şimdi Yapım İşleri Genel Şartnamesi denilen Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın her yıl yayınladığı bir tablo vardır. İşte bu tabloda her türlü malzemenin fiyatı bakanlıkça belirlenir. Yani demirinden tutun, çivisinden tutun, ne bileyim bir elektrik sigortasına kadar her şeyin birim fiyatları o cetvellerde yayınlanır, gösterilir. Şimdi tabii bu yapılırken aynı zamanda o işlerin montaj ve demontaj fiyatları da yine listede bulunur. Mesela diyelim ki siz bir elektrik işi yapacaksınız. Mesela 100 adet orta gerilim demir elektrik direkleri dikeceksiniz. Eskilerinin sökme işi, yani demontaj, sökme işinin fiyatları zaten o listede yazılıdır. Yenilerinin yapılmasına ilişkin demirin fiyatı bellidir, onun işçilik fiyatı bellidir, o elektrik direğinde kullanılacak tellerin fiyatı, vidaların fiyatına kadar her şey bu listede belirlidir. O halde iş yapılıp bitirildikten sonra bunlar hesaplanır. Ne kadar iş yapılmış, ne kadar demir kullanılmış, ne kadar bunların işçiliği ne kadar tutar, ne kadar diyelim ki orada kullanılan her türlü malzeme. Diyelim ki onun o hat boyunca, elektrik hattı boyunca yaptırdığınız trafosudur, yok bunun kesicisidir, ayırıcısıdır vesaire. Her türlü fiyatları orada hesaplanır ve neticede buna göre ücret tespit edilir. Şimdi bu üç ücret türüyle ilgili olarak toplam bir değerlendirme yapalım. Şimdi dikkat edeceğimiz üzere bu ücretlerin belirlenmesinde özellikle anahtar teslimi götürü ücret oldukça risklidir. Ve bu risk çoğunlukla yüklenicinin üzerinedir. Keza bu demin belirtmiş olduğumuz sabit birim fiyatlı götürü bedel veyahut da global götürü bedel buna nazaran, yani enflasyon artışlarının yansıtılması itibariyle yüklenici için riski biraz daha aşağı çeken bir ücretlendirme türüdür. Şimdi %100 olmamakla birlikte global ücretler daima yüklenici aleyhinedir. Değere göre ücretler dediğim gibi %100 olmamakla birlikte çoğunlukla yüklenicinin lehinedir. O halde bir sözleşmede her kim ücretin neye göre tespit edildiğini iddia ediyor ise o bu iddiasını HMK 200 ve devamındaki kurallar çerçevesinde ispat etmelidir.
Ve kanunumuzun ikinci fıkrası hükmüne baktığımızda ne diyor? Kural olarak evet bu götürü ücretin arttırılmasını talep etmek, değiştirilmesini talep etmek mümkün değildir. Ancak istisnai hallerde bunu talep etmek mümkün olabilir. Bu bizim 6098 sayılı Borçlar Kanunumuzda 138. madde gelmeden önce bütün sözleşme türlerine uygulanacak ve hakimin sözleşmeye müdahalesini öngören hukuksal düzenlemenin temel dayanağı borçlar Medeni Kanunumuzun ikinci maddesiyle, yani oradaki dürüstlük kuralıyla bu 480'in ikinci fıkrasındaki düzenlemeydi. Yani şimdi 138. madde genel olarak hakime bütün sözleşmelere müdahale edip sözleşmenin değişen koşullara uyarlanmasına imkan tanıyan bir düzenlemedir. Oysa bu düzenleme bu yasaya 2011 yılındaki hazırlanan yasaya o tarihte girmiştir. Evvelki yani 818 sayılı borçlar yasamızda bu yönde bir hüküm yoktu. Ama gerek doktrin gerekse Yargıtay işte bu maddedeki imkanı kullanarak ve keza Medeni Kanun'un ikinci maddesindeki imkanı kullanarak eser sözleşmesi olmayan sözleşmelerde de hakimin sözleşmeye müdahale edebilmesine imkan tanıyorlardı. Şimdi bildiğimiz temel bir prensip vardır. Nedir bu? Pacta sunt servanda, yani hakim demeyeyim de pardon, taraflar sözleşmelerdeki taahhütlerine sadık kalmalıdır. Herkes vaadine sadık olmalıdır. Ama bu kuralı sıkı sıkıya uygulamak bazen öngörülmeyen durumlar açısından sorun yaratır. Şimdi işte bu gibi durumlarda clausa rebus sic stantibus diye Latince'de ve Roma hukukundan gelen bir kavramla kabul edilen şey, hakimin hakkaniyet gereği bazen sözleşmelere müdahale edip o sözleşmenin koşullarını değişen şartlara göre yeniden ele alabileceğini, yeniden sözleşme şartlarını hakkaniyet ve adalet ilkeleri doğrultusunda yeniden belirleyebileceğini kabul etmektedir. Aslında
Hocam bu emprevizyon teorisi değil mi?
bizatihi o.
Aynen. Tamam.
Hı hı.
Teşekkürler.
Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyelim. Yani Aslında sözleşme nasıl kurulur? Bir tarafın önerisi diğer tarafın kabulüyle, yani iradelerin karşılıklı uyuşmasıyla kurulur. Ve sözleşme dediğimiz şey üzerinde mutabık kalınan hususlardır. Ama biz burada ne yapıyoruz? İşte clausa rebus sic stantibus veya emprevizyon diye adlandırdığımız şeyde hakim sözleşmeye müdahale ediyor ve tarafların üzerinde uzlaşmadıkları sözleşme koşullarını kendisi belirliyor. İşte bu yetkiyi ona veren ne? Hem bu madde o yetkiyi veriyor götürü bedel noktasında, ama genel olarak bütün sözleşmeler için uygulamak istediğimizde Borçlar Kanunumuzun 138. maddesi hükmünden istifade edebiliriz. Tabii bu imkan, yani bu emprevizyon taraflar için hakimin her zaman başvurup da kendilerini veya kendi tedbirsizliklerini aşabilmek için başvurabilecekleri bir husus değildir. Yani bu ara bizim camiler ne olmuş? Bağırıp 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 şey yapıyorlar. Hep aklımız oraya gidiyor.
Makamı da bir güzel var ya.
Şimdi konuşacağız, o da yanlış anlaşılacak. Evet, ne cümle kurduğumuzu da anlayamıyoruz. <clears throat> Neydi, mevzu neydi? Ben ne anlatıyordum?
Hocam
Emprevizyon hocam.
Emprevizyon.
Taraflar kendi kusurlarından dolayı yükletemezler gibi bir şey söylüyor.
Yani taraflar için bir kurtuluş bahanesi değildir. Mesela bir yüklenici aslında basiretli bir tacir gibi davranıp erken zamanda demirini, çimentosunu hazır edip inşaata başlamadan malzemelerini temin etmesi gerekirken ağır davranmış, sorumsuz davranmış ve bunları vaktinde temin etmemiş ise sonradan demir ve çimento fiyatlarındaki aşırı artışı bahane gösterip hakimin müdahalesini isteyememelidir. Çünkü o basiretli bir tacir gibi öngörebileceği hususları peşinen öngörmeli, gerekli tedbirlerini almalı ama bunları yaptığı halde hiç kimsenin öngöremediği bir sebep dolayısıyla o sözleşmeyi o koşullar altında icra etmek artık çok güç hale gelecek ise işte o zaman hakimin müdahalesini isteyebilmelidir.
Şimdi burada bizim kriterimiz ne olmalı? Bizim kriterimiz o alandaki uzman bir yüklenicinin tavır ve davranışları olmalıdır. İlla ortaya çıkan o olağanüstü durumun mücbir sebep mahiyetini taşıması da gerekmez. Ama mesela hava koşulları, uzun süreli grevler veyahut da şimdi olduğu gibi diyelim ki hiç öngörülemeyen pandemi, bir anda dünya piyasasında artan döviz fiyatları gibi veya çok ağır vergilerin konulması, çok ağır zamların gelmesi gibi unsurlar eğer öngörülemeyecek nitelikte ise o takdirde hakimin müdahalesini isteyebilmek gerekir. Şimdi burada şuna dikkat etmeliyiz. Evet, hakimin müdahalesini isteyeceğiz. Niçin? Bir yandan yüklenicinin durumu aşırı ölçüde güçleşmiştir. Ama öte yandan kanunumuz ne diyor? Sözleşmenin diğer tarafı, yani buradaki iş sahibi artık mevcut sözleşme hükümleriyle bu sözleşmenin devamını istiyor ise baktığımızda bunun dürüstlük kuralına aykırı olduğunu görebilmemiz gerekir. Yani hani onun da bu durumdan istifade eder bir pozisyona düşmemesi gerekir. Çünkü mesela diyelim ki <clears throat> sözleşme inşaat sözleşmesi. Bir anda demir ve çimento ki bunların malzeme olarak farz edelim toplam inşaattaki yeri %35'e tekabül ediyor. Ve bu demir ve çimentoya sadece yapılan aşırı zamlar bir anda %400 seviyesinde olursa artık iş sahibinin yine o sözleşmedeki mevcut fiyatla bu işin bitirilmesini talep etmesi dürüstlük kuralına uygun düşmeyecektir. Veyahut da pandemi sebebiyle pek çok malzemenin fiyatları öngörülemeyen bir biçimde artmış, işçilik fiyatları artmış, malzemelerin <clears throat> gelmesi, temin edilmesi önemli ölçüde güçleşmiş ise iş sahibinin artık eski sözleşmede diretmesi dürüstlük kuralına uymuyorsa hakimden böyle bir müdahaleyi isteyebilmek gerekir. Ve şunlara değinmekte de fayda var. Burada hakimin müdahalesini isterken Artık ilk sözleşmenin, yani müdahalesi istenen sözleşmenin işlem temelinin çökmüş olması gerekir. Bu ne demektir? Mevcut edimle karşı edim arasında katlanılamaz, tahammül edilemez bir dengesizlik oluşmuştur. Yani yüklenicinin edimiyle iş sahibinin karşı edimi arasındaki o bedel arasında katlanılamaz bir fark doğmuş olmalıdır. Şu şartı aramıyoruz. Bu koşullarla bu sözleşme icra edilirse efendim yüklenici iflas edecektir. Hayır, iflas etmesine gerek yok. Veyahut da ekonomik olarak çöküntüye uğrayacaktır. Hayır, bu şartı da aramıyoruz. Mesela belki yüklenicinin o an aldığı iş, emprevizyon açısından hakimin müdahalesini istediği iş 10 milyon TL'lik bir iştir ve bu koşullarla uygulanırsa yüklenici farz edelim ki 8 milyon zarar edecek, 6 milyon zarar edecek, her neyse. Ama bu yüklenicinin belki toplam mal varlığı başka bir yerlerde 200 milyon TL mal varlığı vardır. Yani sonuçta bu işin bu hale gelmesi onun ekonomik olarak yok olmasına, mahvolmasına sebebiyet vermeyecek de olabilir. Önemli olan o işteki edim karşı edim dengesizliği, işlem temelinin çökmesi, karşı tarafın buna rağmen o sözleşmenin devamını istemesi dürüstlük kuralına aykırıysa işte o zaman diyebiliriz ki burada hakim müdahale edebilmelidir. Evet, bir diğer husus. Çok taraftar olmamakla birlikte şahsen çok taraftar değilim. Ama hep şunu kabul ediyorlar. Efendim yüklenici edimi ifa etmeden bu talebini dile getirmeli, davasını açmalı veyahut da en azından ihtirazi kayıt ileri sürmüş olmalıdır. Yani şimdi bir yüklenicinin edimi tamamlayıp ifa edip bitirdikten sonra da hakimin bu sözleşmenin şartlarının uyarlanması hususunda, ücret noktasında uyarlanması hususunda dava açmasına müsaade edilmemesi bence çok doğru bir yaklaşım değil. Gerekçe olarak şu gösteriliyor, deniliyor ki zaten edimi ifa etmekle borç ilişkisi son bulmuştur. Son bulan bir borç ilişkisine istinaden neyin müdahalesi isteniyor? Ya burada bir haksızlığın giderilmesi, hakkaniyetin tesisi isteniyor. Yani illa bu sözleşme ilişkisinin işini doğrulukla her türlü özveriyi göstererek yapan bir kişiye bu hakkı kısıtlamak ama daha işin ortasındayken dava açıp Bu hususu dile getiren bir kişiyi korumak fakat diğerini korumamak bana çok hakkaniyetli gibi gelmiyor. Veya hukuku getirip bu kadar çok küçük şekli boyutlara indirgemek de doğru değil. Onun için hani Romalıların güzel bir sözü vardır. Der ki yani hukukun zirvesi adaletsizliğin zirvesidir. Yani bundan kasıt şu, kelimelere, lafızlara, şekillere çok aşırı derecede bağlı kalmak nihayetinde adaletsizliği getirir.
Kanun devleti ve adalet devleti farkı yani.
Efendim?
Kanun devleti diyorlar ya öyle durumlarda hocam. Sadece kanun uygulanıyor, adalet yok ama.
Yani bu onun da ötesinde, yani bu uygulamaya yönelik bir husus. Yani şunu demek istiyor. Hukuku uygularken şekle çok aşırı takılıp kalmayalım. Çünkü nihayetinde hukukun amacı nedir? Hukukun amacı Ulpianus'un deyimiyle iyi ve adil olanın sanatıdır hukuk. Yani ona ulaşmak gerekir. Şimdi bir kişi dürüstlükle işini yapıp bitirip teslim etmenin telaşında, ben sonra hakkım için yine dava açarım ama öncelikle iş sahibini mağdur etmeyip her türlü olumsuzluğa rağmen işimi bitireyim, teslim edeyim diyecek. Buna mukabil diğeri tabiri caizse işin ortasında mızmızlanmaya başlayıp hemen dava açacak. Biz mızmızlananı koruyacağız, öbürünü korumayacağız. Bu biraz şekle fazla bağlı kalmak anlamına gelir.
Hocam,
Bir dakikadan az süre kaldı. Kesilebilir.
hocam hemen bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Peki borç ifa edilmişse başka bir şekilde bir yolu yok mu bu zararı gidermenin?
Şimdi arkadaşlar bu Yargıtay'ın görüşü neticede. Yani istersen aradan sonra o soruna bir geçeyim çünkü kesilecek herhalde.
Tamam hocam. Tamam hocam.
Hı hı.